Aramızda bir buçuk metrelik mesafe ile eğer dolduramıyorsak camileri yine de bence az bile bu yaşananlar bize, ister kız ister haklı de ama durum böyle. Milyonluk camiler inşa edildi. Bunca masraf üç beş emekli için miydi? Gelecek nesillerimiz camiden tedirgin edildi. Bunun hesabı Allah'a nasıl verilecekti? Nesillerimiz nargilecide sabahlıyor. Camide altı emekli bir de imam namaz kılıyor. Şimdilerde korona bahane ediliyor. Bu vebali kimse üzerine almıyor. Dünyalık işlerde aradık hep ehlini. Ama camiyi yönetecek kişileri seçtik önümüze gelen ekipleri. Onların da yoktur kermesten başka hedefleri. Caminin süslenmesine önem verdik. Çoğu şeyleri dünyanın öbür ucundan getirttik. Bir sokak arkadaki gençleri camiye getiremedik ama her sene dört kez kermes yapıverdik. Duyduklarımızla amel etmiyoruz. İyiliği emredip kötülükten alıkoymuyoruz. Bir gence namazı sevdiremiyoruz. Sanki hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Kulluk için geldik dünyaya hep duyuyoruz. Kulluğun ne olduğunu bence karıştırıyoruz. Nedense hep ilk plana dünya işlerini alıyoruz. Bir insanın kurtuluşuna vesile olamıyoruz. Camiden hariç her yer tıklım tıklım dolu. Ne korona ne de başka bir şey korkuttu. Ama camiye gelince herkesi bir korku tuttu. Şeytanın bir fısıltısı insanları camiden soğuttu. Hani kalu belada söz vermiştik Allah'a, kul olacaktık hakkıyla yüce yaratana. Verdiğimiz sözü çoktan unutmuşuz galiba. Çünkü insanlar sırf cuma günü geliyor namaza. Öğretmediysen evladına kültürünü, dinini, ihtiyarlayınca götürür huzur evine seni. Bu çocuklar çünkü batı kültürüyle yetişti. Suçlu ararsan eğer aynanın karşısındaki. Dokunmuyorsa yüreğine şiirlerim, beni takip etme güzel kardeşim. Takip edilmek değil benim derdim, hakkı hakikati şiirle duyurmak isterim.